Matematik sanatından herkese selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Evet, kareköklü ifadelerin son konusuna geldik. Artık konuyu bitiriyoruz. Bugün ne işleyeceğiz hocam? Gerçek sayılar. Kolay bir ders. Aynı zamanda buradan soru çıkıyor. Hazırsan başlıyoruz. Evet, gerçek sayılar. Neymiş? Tanımlarla başlıyoruz. Biz gerçek sayıları bilmeden önce iki şeyi bilmemiz lazım. Birincisi rasyonel sayı, ikincisi ise irrasyonel sayı. Peki, rasyonel sayı daha önce aldınız. Tanımını hatırlayacak olursak A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar diyoruz. Tamam mıdır? üç bölü iki sayılar rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde yazılabilen bütün sayılar rasyonel sayıdır. Tamam hocam, bunu da geçen senelerde aldık biz. Peki irrasyonel. Bu, bu sene aldınız. A bölü B şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel sayı. Öyle bir sayılar gelecek karşımıza. Aldık hatta. A bölü B şeklinde yazamıyorsun. Bu sayılara ne diyorsun? İrrasyonel sayı. Peki onlar nedir hocam? Kareköklü sayılar. Kök iki irrasyonel sayıdır. Ee, kök üç irrasyonel sayıdır. Kök on yedi, kök yirmi gibi. Tamam mıdır? Peki hocam. E, gerçek sayılar neymiş? Rasyonel sayılar ile irrasyonel sayılardan meydana gelen sayılara ne diyorsun? Gerçek sayılar diyorsun. Rasyonel sayılar. Evet. İrrasyonel sayılar birleşimine ne diyoruz bunlara hepsine? Gerçek sayı diyoruz. Oldu mu? Oldu. Yani şimdiye kadar görmüş olduğunuz tüm sayılar gerçek sayıdır. Peki gel bakalım irrasyonel sayıların bir inceleyelim. Tam kare olmayan sayıların karekökünü irrasyoneldir. Ne demek? Kök on beş gibi. Bu irrasyonel sayıdır. Kök üç gibi irrasyonel sayıdır. Kökün içinde tam kare olmayacak. Niye hocam? Kök dört buna irrasyonel sayı diyemezsin. Neden? Çünkü kök dört kaçtır ki? ikidir. iki tam sayı, doğal sayı, rasyonel sayı değil mi? Biz kökten kurtulmayacak istiyoruz. Tamam. Bu birincisi.
Sonsuza kadar düzensiz devam eden ondalık sayılar irrasyonel. sıfır virgül dokuz yedi beş üç altı bak düzensiz devam ediyor. Dolayısıyla bu sayı ne diyorsun? İrrasyonel diyorsun. Oldu mu? Kökten kurtulmayan sayılar irrasyoneldir. Sonsuza kadar düzensiz devam eden sayılar irrasyonel. Oldu mu? Oldu. Peki hocam, devirli ondalık sayılar rasyoneldir. Geçen senelerde aldınız biz, siz bunu. sıfır virgül üç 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 diye sonsuza kadar bak düzenli devam ediyor. Düzenli devam ediyorsa rasyoneldir. Düzen, düzensiz devam ediyorsa irrasyoneldir. sıfır virgül üç bu, bu ne diyorsun? Devirli sayı değil mi? üç, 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 üç diye devam ediyordur. Peki. Oldu mu? Oldu. Şimdi gel bakalım bir inceleyelim hocam. Ne aldık biz? Bir dur ya. Şimdi doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört sonsuza kadar devam ediyor. Daha bir geniş bir küme aldık. O da nedir? Z harfiyle gösteriyoruz. Tam sayılar. Değil mi? Sayılara ne kattık? Negatif sayılar. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi sonsuza kadar devam ediyor. O zaman her doğal sayı bir tam sayıdır aslında. Kümemizi daha genişlettik. Rasyonel sayı aldık. Yani kesirli sayılar. Tamam mı? Evet. Bir de köklü sayıları aldık. Bunlara ne dedik? İrrasyonel sayı aldık. Tamam. Bunlara hepsine ne dedik? Reel sayılar dedik. Tamam mıdır? Tamam. O zaman şöyle inceleyebiliriz. Şöyle. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Bir rasyonel sayıdır. Bir gerçek sayıdır. Reel sayıdır. Tamam. Oldu mu? Oldu. Peki. Gel bakalım aşağıdaki sayıları uygun yere yerleştirelim. Hay hay efendim hocam. Gel. Aşağıda verilen sayıları uygun sayı kümelerine yerleştiriniz. bir bölü iki. Ha, hocam kesirli sayı rasyoneldir. bir bölü beş buraya. bir bölü beş. yedi doğal sayı buraya yerleştirdim. üç virgül sekiz devirli hocam. Nedir devirli? Rasyonel sayı. üç virgül sekiz devirli. Eksi yedi. E, hocam negatif olduğu için tam sayı. Eksi yedi bura. Kök on beş. Kökten kurtuluyor mu? Yok. O zaman irrasyonel. Köklü sayılar irrasyoneldir. Tam sayılar hariç tabii ki. on virgül iki.
Rasyonel. Virgüllü sayı bir de sonludur. Rasyonel. Kök on altı. E, hocam kök on altı kaçtır? Bu, bu ne? Hocam burası dörttür. Değil mi? dört nedir? Doğal sayıdır. Bak o zaman kök on altıyı buraya yazacağım. Doğal sayıdır. sıfır doğal sayıdır. on üç bölü dört e, kesirli hocam. Yani rasyoneldir. Buraya yazabiliriz. on üç bölü dört. Eksi kök yirmi beş. Bu, bu ne? Eksi kök. Kök yirmi beş beştir. O zaman bu eksi beştir. Değil mi? Bu eksi beş. Dolayısıyla tam sayıdır. Kasım. Eksi kök yirmi beş. Buraya yerleştir. Ve virgüllü sayı hocam kırk beş virgül elli dört. Rasyonel sayıdır. kırk beş virgül elli dört. Eksi beş bölü altı. O da rasyonel sayıdır. Eksi beş bölü altı kesirli sayı. Pi sayısı, aa, pi sayısı neydi ya? Pi sayısının şöyle ya üç virgül on dört, on beş, dokuz diye böyle sonsuza kadar devam ediyor. Bak bakayım nasıl devam ediyor? Düzensiz devam ediyor. Düzensiz devam ediyorsa ne dedik? İrrasyonel sayıdır. Pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. beş virgül dört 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 hocam düzenli devam ediyor. O zaman rasyoneldir. beş virgül dört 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 düzenli devam ediyor. Peki altı virgül üç iki altı yedi sekiz dokuz beş sıfır bir tam düzensiz devam. Nedir? İrrasyoneldir. Harikasın. Buraya yazabiliriz. Tamam mı? Şöyle. İrrasyonel. Oldu mu? Oldu. Bu kadar. Hocam sorular nereden çıkıyor? Sorular çıkacağı kısım şudur. Adam diyecek ki işte bir zürafe, kısa boylu bir zürafe ile uzun boylu bir zürafe, işte öyle yeni nesil soru geliyor. Zürafelerin boyları köklü sayılar şeklinde verecek sana. İşte diyor ki zürafelerin boyları çarpımı rasyonel sayı olacak. Rasyonel sayı olacak. O zaman kök yok. Ya da irrasyonel sayı olacak diyecek. Ha, o zaman kök kalacak. Anladın mı nerede kullanılır? Yani sen rasyonelle irrasyoneli ayırt edebilmen lazım. Rasyonel dediği zaman kök yoktur. İrrasyonel dediği zaman kök vardır. Başka yok. Gel bakalım bolca alıştırma yapalım. Hocam üç virgül bu düzensiz devam ediyor. Nedir? Düzensiz devam ediyorsa irrasyoneldir. sıfır virgül dört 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 düzenli devam ediyoruz. Rasyoneldir. E, hocam bu kök var. altıyı ne yapacağız? altıyı boş vereyim. altıyı boş ver. Kökün içindeki ne var? Tam kare mi? üç yüz altmış. üç yüz altmış yok hocam, tam kare değil. O zaman kökten kurtulmuyor. İrrasyoneldir. E, bak bakayım hocam bu ondalık e, sayının karekökü. bir virgül yirmi bir.
Virgülsüz yüz yirmi bir. Tam kare mi? İki şartı. Geçen dersi hatırlıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsan gidip o dersi izle, ondan sonra sırayla gelmen lazım. Yoksa dayak yersin matematikten vallahi. Virgülsüz hocam yüz yirmi bir. Tam kare mi? Evet. Birinci şartı sağladık. İkinci şart. Virgülün sağı çift mi? Evet. İki basamaklı çift. O zaman bu kökten kurtuluyor ki rasyonel sayı oluyor. Tamam mıdır? Tamam. E, hocam gene virgülsüz hali bir. Tam kare sayıdır. E, virgülün sağı bir, iki, üç, dört, beş. Tek. O zaman kökten kurtulmuyor. İrrasyoneldir. dokuz virgül dört devirli sayılar. Rasyoneldir. üç bölü bir buçuk. Ya hocam bu ne ya? Ya anne bu ne? üç karpuz. Değil mi? Bir buçuğa böleceğiz ya. üç karpuz. Gel ki. bir, iki, üç. Bir buçuk. Bu bir buçuk. Bu da bir buçuk. Kaç oluyor? iki. Bu ikidir. Nedir? Rasyoneldir. Niye? Çünkü iki bölü bir yazabilirsin. Tamam mıdır? Bak. Peki şimdi öyle e, siz geçen senelerde devirli ondalık sayıları rasyonel sayı biçiminde ifade edebiliyordunuz. Şimdi ben bunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü sorularda gelir. Sana sorularda işte ne bileyim bir dikdörtgenin kenarı şöyle bir şey verebilir. Yani devirli sayı verebilir. Sen bunu e, kesirli sayıya, yani rasyonel sayıya çevirip öyle işlem yapabileceksin. Dolayısıyla ben sana kuralı burada hatırlatmak istiyorum. Gel bakayım. Kuralımız basittir. Sayının virgülsüz hali. Buraya yazıyorsun. Virgülsüz. Tamam. Eksi var. Eksi var. Devretmeyen kısım. Neresi devretmiyor? on iki. on iki buraya yazıyorsun. Ondan sonra paydaya iniyorsun. Payda sadece ve sadece virgülün sağına bakıyorsun. Bak virgülün sağına şuraya bakıyorsun. Devreden sayı kadar dokuz. Kaç tane sayı devrediyor? Hocam nereden bileceğim? İşte üstünde şapka olacak. Kaç sayı devrediyor? Hocam bir, iki tane. O zaman iki tane dokuz yazıyorsun. Peki kaç sayı devretmiyor? bir. O zaman bir tane sıfır yazıyorsun. dokuz yüz doksan. Oldu mu? Biz bunu devam ettirmek istiyorsak bin iki yüz otuz dört eksi on iki kaçtır kardeşim? Kaç oluyor? bin iki yüz bin iki yüz otuz dörtten on ikiyi çıkaracaksın ya. Tamam mıdır? on ikiyi çıkaracaksın şöyle.
bin iki yüz yirmi iki mi? Bölü dokuz yüz doksan. Bu kadar. Kesirli sayıya çevirdim. Gel bakalım. Şöyle dört soruyu çözelim. Yapalım. İstersen videoyu durdur. Verimli olarak çalışmak istiyorsan videoyu durdur. Sen bir dene bakayım. Ondan sonra hocadan dinlersin. Hocam sayının virgülsüz hali beş yüz on üç eksi devretmeyen kısım elli bir bölü. Sadece bak paydayı aşağı indim mi? Sadece virgülün sağına bakıyorsun. Devreden kadar kaç sayı devrediyor? Yani üstünde çizgi var. Bir tane. dokuz. Kaç tane devretmiyor? Bir tane. O zaman dokuz. Oldu mu? beş yüz on üçü eksi elli bir bölü doksan yazarsın. Kaç oluyor? Şöyle çıkartırsın ya. üçten bir çıktı iki. Buradan çıkmaz. Komşuya gidersin. Kapı kapalıdır. Evde değildir. Gider. Tamam tamam. Şaka yap. on bir eksi beş altı. dört yüz altmış iki bölü doksan. Burada da sadeleştirme yaparsın, tamam mı? Bak ikisi ikiye bölünür belli. Ama bizim için öyle gelecek sayıları artık şey yaparız. Oldu mu? Oldu. Virgülsüz hali. Kuralı ezberlemen lazım. Eksi. Devretmeyen on iki. Bizi kızdıracak bak bak yazmıyor. Bölü. Sadece virgülün sağına. Devreden kadar. Kaç sayı devrediyor? dört devrediyor. beş devre. iki tane. O zaman iki tane dokuz. Devretmeyen yok. O zaman bir şey yazmıyorsun. sıfır yazmıyorsun. Oldu mu? Oldu. bin iki yüz otuz üç değil mi? Evet. Bölü doksan dokuz. Artık sadeleştirirsin. Gel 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 gel. Sayının virgülsüz hali on dokuz. Eksi. Devretmeyen kısım bir. Bölü. Virgülün sağına bakıyorsun. Devreden kadar. Bir sayı devrediyor hocam. Bir tane dokuz yazıyorsun. Devretmeyen yok. dokuz. on sekiz bölü dokuz. Kaçmış? ikiymiş. Değil mi? Bitti. sıfır virgül altı devirli. Hocam virgülsüz hali. Eksi devretmeyen e, sıfır devret. Eksi sıfır mı yazayım? Yok, gerek yok. Bölü. Virgülün sağına bakıyoruz. Devreden kadar dokuz. E, bir tane dokuz. Devretmeyen yok. O zaman altı bölü dokuz. Bak bunlar senin için önemlidir ya. sıfır virgül beş devirli. Nedir? Direkt beş bölü dokuz. Direkt. sıfır virgül üç yazdık ya. Devirli sayı dedik. Nedir? üç bölü dokuz bak. Aa, o zaman devirli sayılar niye irrasyonel sayı olduğunu burada kanıtladık aslında. Çünkü A bölü B şeklinde yazabiliyorum. Oldu mu? Oldu. O zaman ben senden ricam şudur. sıfır virgül dokuz devirlinin cevabı nedir? Bunun cevabı aşağıda yorumlarda yazarsın.
Tamam mı? Doğru cevap verenler bizden bir kalp alır. Evet. Bu kadar basit bizim dersimiz. Kolaydır. Gerçek sayılar. Bizim önemsediğimiz nokta. Rasyonel sayı nedir? Daha önce aldık. İrrasyonel sayılar nedir? Hocam köklü sayılar. Kökten kurtulmayan sayılar. Evet. Bir de sonsuza kadar düzensiz devam eden sayılar irrasyonel sayı oluyor diyorum. Dersimizi burada bitiriyorum. Gelecek derste yaz malum yazılarımız yaklaştı. O zaman gelecek dersten itibaren birinci, birinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Ne yapacağız? Örnek soruları çözeceğiz. Kanala abone olmadıysan oluyorsun. Çünkü gelecek dersler senin için hep ayrı önemlidir. O zaman gelecek derste görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak.